Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle REİKİ'NİN ENERJİ BEDENİ yani aura ve enerji merkezleri olan çakraların ilişkisini sizlerle paylaşacağız. REİKİ'NİN ENERJİ BEDENİ VE ENERJİ MERKEZLERİYLE OLAN İLİŞKİSİ. Her varlığın fiziksel bedeninin yanı sıra bir de onu çevreleyen enerji bedeni yani aurası vardır. Evrensel yaşam enerjisi fizik bedeni çevreleyen gözle göremediğimiz bu enerji bedeninden yani alanından geçerek enerji merkezi olan çakralar aracılığıyla fiziksel bedene akar. Ve meridyen yani enerji yolları, kanalları yoluyla da fiziksel bedene ve oradan tekrar enerji bedenlerine yayılır. İşte enerji bedenlerindeki bu enerji akışının dengeli ve sağlıklı olması gerekir ki kişi de fiziksel ve ruhsal açıdan dengede ve sağlıklı olabilsin. Bunun için fizik beden ile enerji bedenler arasında köprü görevini gören, yani yaşam enerjisinin giriş çıkış kapıları olarak da tanımlanabilecek çakraların dengede olmaları ve enerji alışverişini düzgün yapabiliyor olmaları gerekir. Yaşam enerjisi hücrelere ve organlara sürekli akarak onları tazeler ve sağlıklı çalışmaya devam etmelerini sağlar. Yaşam enerjisi duygu ve düşüncelerimize göre yönelir ve yönlendirir. Olumsuz düşünce ve duygular yoğun olduğunda bu enerjinin akışı engellenir ve bedende bazı aksaklıklar meydana gelmesine sebep olur. Bu aksaklıklar ilk önce auranın katmanlarında, daha sonra çakralarda ve en sonunda da fiziksel bedende kendini gösterir. Dolayısıyla yeterli enerji dolumu sağlanmazsa fiziksel ya da ruhsal bitkinlik yaşanır. Normalden daha öfkeli ve depresyonlu yani depresif bir halet-i ruhiyeye insanın bürünmesine sebep olur. Enerjiniz dengede olduğunda ve rahatça aktığında daha az hastalanır ve sağlığınızı uzun süre koruyabilirsiniz. Reiki enerjisi kişiye akarken hem enerji bedenlerindeki hem de fiziksel bedendeki düşük frekanslı enerjileri ve dengesizlikleri dağıtarak o bölgedeki frekansı yükseltirler. Böylece yaşam gücü enerjisinin akışını düzenleyerek sağlıklı ve doğal olarak enerjinin akması gerçekleştirilir. İşte bu anlamda önce sizinle enerji bedenini yani aurayı ele alalım ve inceleyelim.
Auranın tanımı ve özellikleri hakkında ilk başta sizinle bilgi paylaşalım. Her canlının fiziksel bedenini saran ve onunla kaynaşan, kendi özelliklerini barındıran ve yayan ışık enerji bedenine biz aura diyoruz. Auraya canlı bedenini çevreleyen, yaşam enerjisini yansıtan ve elle tutulmayan, gözle görülmeyen ama var olduğu bilinen bir enerji kalkanı alanı da denilebilir. Aura, kişinin zihinsel ve bedensel sağlığını yansıtır. Cansız nesnelerin de aurası vardır. Pek çok kişisel eşya sahibinin enerjisi ile yüklenir ve bu enerjiyi yayar. Değerli taşlar ve kristallerin de auraları vardır ve Reiki uygulama çalışmalarında bunlar kullanılmaktadır. Her bireyin aurası kendine özgü bir titreşime sahiptir. Benzerlikler olabilir fakat her enerji alanı kendine özgüdür, benzersizdir ve eşsizdir. Aura tüm duyguların, düşüncelerin, anıların, inanç ve davranış kalıplarının bulunduğu yerdir. Kişiliğimizi, yaşam biçimimizi yansıtır. Duygu ve düşünceler, insan enerji alanları, auralar yoluyla insanlar arasında gidip gelir. Yani bir enerji alışverişi yapar. İşte herhangi birinden hoşlanmamamızın ya da hoşlanmamızın nedeni de onun aurasında, yani enerji düzeyinde hissettiklerimizle alakalı bir durumdur. Yani enerjiler arasındaki alışverişlerle alakalıdır. Bu durum her zaman diğer kişide yanlış, olumsuz bir şeyler olduğunu göstermez. Sadece biz ile onun enerjisi arasındaki alışverişin uyumsuz olduğu, enerjilerin uyumsuz olduğunu gösterir. Yani iki kişinin enerji alanlarının aynı titreşimde olmadığını gösterir. Frekanslarımızın aynı olmadığının göstergesidir. Aura hareket halindedir. Anlık olarak değişebilir. Bununla birlikte özelliğinden bir şey kaybetmez. Sese, havaya, yiyeceklere, uyuma, kaosa, çevre şartlarına ve enerji alanları güçlü insanlara karşı duyarlıdır aura. Aura değişik renkleri barındırır. Kişinin o andaki fiziksel, duygusal ve ruhsal durumu auranın renk ve niteliğini etkiler.
Genellikle ilk görünüm beyazımsı açık mavidir. Bedene en yakın olarak görülen renkler kişinin fiziksel durumu hakkında bizlere yansımalar yapar. Kişinin aurası iletişimde bulunulan şeyin ya da mekanın üzerinde iz bırakır. Örneğin bir eve ya da bir bebeğin odasına ilk girildiğinde hissedilen o evin ya da bebek odasının aurasından yansıyan titreşimlerdir. Yani enerji alışverişindeki uyum ya da uyumsuzluk bu şekilde belirlenebilir. İnsan ruhsal olarak geliştiğinde ve beden sağlıklı olduğunda auranın frekansı yükselir. Yükseldikçe de kişinin farkındalığı artar. Kişiyi bilinçli farkındalığa uyandırır. Tüm çakraların enerjisi dengede ise auranın düzeyi düzgün ve ışıl ışıldır. Enerji sistemimizin her gün dış etkenlerle karşılaşır ve onlarla alışverişe geçer ve onların yüklerinden yüklenir. Eğer dış etkenlerin bizi nasıl etkileyebileceğinin farkında olmaz isek, istemeden kendi enerji sistemimizin zayıflamasına ve negatif enerjilerin blokajı altına maruz kalmamıza sebep olur. Bir kişinin aurası ne kadar güçlü ise, enerjisi ne kadar dengede ise dış etkenlerden o kadar az etkilenir. Aurik alanı zayıf olanlar ise dış etkenlerden çabuk etkilenirler. Dengesiz beslenme, temiz hava, egzersiz ve dinlenme eksikliği, stres, alkol, sigara, uyuşturucu gibi zararlı maddeler aurayı zayıflatan etkenlerin başında gelmektedir. Korku, endişe, öfke gibi duygular da aurayı daraltır ve güç kaybının oluşmasına neden olurlar. Ağrı, hastalık, bedendeki kesik bir yerde aurada enerji kaybına neden olur. Zayıf aurada istenmeyen enerjileri çok rahat kendine çeker. Bu çeşit bir aura ile daha kolay ve çabuk yoruluruz. Kendimizi bitkin, yorgun ve takatsiz hissederiz. Ayrıca diğer insanlarla ilişkilerde ya da karşılaşmalarda auranın elektromanyetik özelliğinden dolayı bir enerji alışverişi oluşur. Eğer bu enerji alışverişinin farkında olmaz isek, gün boyunca aurada biriktirdiğimiz kendimize ait olmayan enerji artıkları ile gün sonunda kendimizi tükenmiş hissetmemize sebep olur.
Hiçbirisiyle telefonda ya da yüz yüze konuştuktan sonra kendinizi bitkin, enerjisi tükenmiş hissettiğiniz olmadı mı? Muhakkak olmuştur. İşte bu, o insanın enerjisinden, yani auranın elektromanyetik özelliğinden, kişiler arası enerji alışverişinden almış olduğumuz negatif enerjinin bizim enerjimizi tüketmesi ve enerjimize blokaj koymasının bir göstergesidir. İşte enerjimizi korumanın, onu dengede tutmanın sırrı aslında auramızdadır. Güçlü bir aura ile düşük frekanslı enerjileri geri yansıtarak istenmeyen enerjilerin baskısından kendimizi korumuş olmamız ve korumaya almamız gerekiyor. Aurayı güçlendirmenin en belirgin yollarından bazıları şöyledir. Doğada, temiz havada, güneş ışığında olmak, çiçeklerden ve kokulardan faydalanmak, bir ağacı kucaklamak, dengeli beslenmek, yoga ve meditasyon yapmak, güzel kokular, tütsüler, bitkisel yağlar veya esanslar aurik alanı temizler ve dengeler. Müzik dinlemek de aurayı güçlendirir. Değişik kristaller ya da taşların, örneğin kuvars taşının yaydığı enerji de aura tarafından rahatça emilerek auranın güçlenmesinde etkili olur ve tabii ki de reiki uygulamak. Evet sevgili canlar, aura ve enerji merkezleri olan çakralarla ilgili ilişkileri anlattığımız konumuzun sonuna geldik. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.